Direniyorlar efendim.
Mızraklı birlik! Saldırın!
Hepsini tutuklayın.
Bırak! Kurt yuvasına girip kuzu gibi adam götürebileceğini mi sanırsın?
Kaplan her yerde avlanır. Direneni vurun.
Taht hırsından gözünü kan bürümüş. Baştan beri niyetin bizi ortadan kaldırmaktı.
Hiç niyetim yoktu. Ama keşke yapsaymışım. Şerrinle bu kadar fitne saçamazdın.
Burada tek damla kan dökülürse bunun altından kalkamazsınız. Devlet kanla abat olmaz.
Onu devlete ihanet etmeden önce düşünecektiniz. Gayrı ya teslim olursunuz ya da hepiniz ölürsünüz.
Burası size mezar olacak demiştim. Şam bizi bekliyor. Öldürün!
Durun!
Haçlı ordusu Şam'a taarruz edecek. Onları durdurmanın tek yolu var. Avram'ı esir alacaksın.
Ne oluyor?
Kudüs'ten çıkaracağız bunları. Haydi.
Tek bir hamlenizle Avram ölür.
Arkanızdaki güçle beraber siz de yok olursunuz.
Bizim gücümüz kazanacağımız zaferde. Onu da Şam'ı alınca gerçekleştireceğiz. Bu uğurda herkesi, her şeyi feda ederiz.
İyi düşünün kraliçe. Benim sağladığım güç elinizden giderse çökersiniz. Kardeşiniz Amalrik bundan fırsat bulup tahtı elinizden alır.
Devlete ihanet edenleri devletin göbeğinde ibreti alem edeceğim. Götürün bunları.
Öyle bir hata ettin ki bize hamle yaptığınızda kendinizi vurursunuz. Tahtın yerle bir olur. Sen de altında kalırsın.
Bizim canımızdan korkumuz yoktur. Senin de tahtını kaybetme korkun yoksa saldır haydi.
Şimdilik kurtuldunuz.
Daha güçlü geleceğiz. Daha güçlü.
Beyhude çabalamayın. Bu kez sizin gelmenize fırsat vermeden biz Gazze'de, Kudüs'te olacağız.